Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda mini ekmek tarifiyle geldim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ekmek tarifim. Yapılışı çok basit, oldukça kolay. Muhakkak tüm püf noktalarıyla videomu sonuna kadar izleyin derim. Ve ekmeğimin yapılışına geçelim. Kabıma 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 pakette yaş mayamı içerisine ilave edip 1,5 su bardağı ılık suyumu içerisine ilave edip karıştırıyorum. Mayam iyicene eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra 4 su bardağı unumu azar azar içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada çırpıcıyı bırakıp biraz da elimle yoğuruyorum. Unumun hepsini içerisine ilave etmiyorum. Azar azar ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Şu şekilde hamurum hazır. Hafif elime yapışar bir hamur oldu. Ekmek hamurunun en önemli püf noktası budur. Elinize hafif yapışır bir hamur elde etmeniz lazım. Çok sert olmaması lazım. Çok da cıvık olmaması lazım. Şu şekilde streç filmle kapatıp 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. 1 saatin sonunda streç filmimi açıyorum. Hafif tezgahımın üzerini unlayıp hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle hamurumu elimle açtıktan sonra bezeleri ayıracağım. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezelerimi ayırdıktan sonra elimle hafif bir şekilde hamurumu açıyorum. Ve şu şekilde katlıyorum. Şöyle düzeltip yuvarlıyorum. Elimle açtıktan sonra hamurlarımı şu şekilde içeri doğru katlıyorum. Ve şöyle toparlayıp yuvarlak bir şekilde veriyorum.
Bütün bezelerime bu işlemi yapıyorum. Bezelerimin hepsini bu işlemi yaptıktan sonra bezelerimi tepsime güzelce aralıklı bir şekilde dizdim ve üzerini bir tepsiyle kapatıp 20 dakika bekletiyorum. 20 dakikanın ardından hamurlarımı hafif sütle ıslatıyorum. Bu ölçülerde yaklaşık 12 adet ekmek elde ettim. Üzerine haşhaş, biraz da susam serpiyorum. Siz dilediğinizi serpebilirsiniz. Şöyle bir bıçak yardımıyla ortalarına çizik atıyorum. Tüm ekmeklerimin ortasına çizik attıktan sonra önceden ısıttığım 200 derecede fansız ayardaki fırınımda pişireceğim. Ekmeklerimin üzerini bir tepsiyle kapatıyorum ve bu şekilde pişiriyorum. Burada süre vermiyorum. Her fırının ayarı değişik olduğu için pişirme süresi. Bu şekilde biraz pişireceğim. Daha sonra şu kıvama geldikten sonra tepsimi alıyorum üzerinden ve bu şekilde fırına yolluyorum. İyicene kızarana kadar pişirdim. Şöyle göstereyim sizlere de. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.